Bugün çok güzel bir gün. Çünkü bugün Türkiye ile Portekiz'in maçı var. O yüzden hemen gidip Tombiş'i çağırmam gerekiyor. Onunla birlikte maç izleyecektik bugün. Çünkü Tombiş'in bana sözü vardı. Hemen gideyim kapısını çalayım. Tombiş, Tombiş kapıyı aç.
He, Göğe amca. Ne oldu bakalım?
Tombiş unuttun mu? Ne oldu ya? Bugün Türkiye ile Portekiz'in maçı var. Milli maç oğlum. İzleyecektik hani, hatırlasana, unuttun mu yine?
Ya of Göğe amca. Benim yapmam gereken işler var. Ben bugün maç falan izlemeyeceğim.
Aa, nasıl yani? Sen beni mi ekiyorsun?
Evet ekiyorum seni, yapmam gereken işler var. Ben maç izlemeyeceğim senin, hadi görüşürüz.
Ya Tombi seni, pislik Tombi seni. Ha, izlemezsen izleme benle. Ben de giderim o zaman, Gökçe'yle izlerim. Hemen Gökçe'nin evine gideyim bakalım. Gökçe, Gökçe, tık tık tık, kapıyı açar mısın?
Açarım, şöyle açıyorum. Efendim Gürol, ne oldu?
Gökçe ya, sana şey diyeceğim. Ben Tombiş'e bugün ne güzel maç izleyecektim. Ama Tombiş beni bugün ekti. Aa, acaba benimle birlikte bugün Türkiye ile Portekiz'in maçını izler misin?
Olabilir, izlerim. Biraz sıkılırım ama olsun, senin için izlerim.
Vallahi pislik Tombiş ya, beni ekti. Neymiş, işi varmış. Sana bir şey söyledi mi ne yapacağını?
Aslında bana bir şeyler söylemişti ama biriyle buluşacağını söylemişti. Seni nasıl ekti acaba? Bir dakika ya, dışarı çıkıyor.
Aa. Aa, bir yere gidiyor Gökçe. Elinde paralar var hem de. Aa, paraları atıp gidiyor. Şuna bak sen, evde işlerim var dedi bana ama dışarı çıkacağını söylemedi. Nereye gidiyor lan bu acaba?
O! Bilmiyorum, resmen para saçıyor bu. Parayı nereden buldu?
Anlamadım. Gökçe ben vallahi çok sinirlendim. Hadi gel Tombiş'e gidip takip edelim. Bakalım nereye gidiyor. Baksana şu paralarla.
O, vay canına! Paraları da toplayarak git, ziyan olmasın. <chuckles>
Evet evet, hepsini şöyle toplayalım. Ulan nereye gidiyor bu? Şehrin dışına doğru gidiyor Gökçe. Hadi gel gel. Gidip onu gizlice takip edelim. Bakalım nereye gidecek. Vay canına, burası neresi? Gökçe baksana, Tombiş'i takip ettik, buraya geldik. Burası neresi ya? Aa, Gökçe şuna bak, Tombiş orada kızlarla havuzda parti yapıyor.
Vay canına, bir de bizi çağırmamış, şuna bak sen.
Evet, bizi çağırmamış. Aa, bir dakika, bu da ne ya? Dikkat, köpekler ve gürollar giremez. Şuna bak sen.
<chuckles>
Ya Gökçe işte komik değil, niye gülüyorsun?
Çünkü köpeklerle seni bir tutmuş, bu komik. <chuckles>
Ya işte komik değil, tamam mı? Ona ben gününü göstereceğim. Bugün onunla ne güzel futbol maçı izleyecektik. Türkiye ile Portekiz'in maçı vardı. Ama o ise gitti beni sattı ve kızlarla havuzda parti yapıyor. Şuna bak sen. Ama bunun intikamını çok pis alacağız.
İnanmıyorum.
Gökçe hadi gel bakalım, onu trolleyelim bugün.
Trolleyelim mi? İyi, tamam, ben bu fikre bayıldım. Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız biliyor musun? Onun yanına gizlice gideceğiz. Şimdi Gökçe, ben yanıma birkaç tane alet aldım. Bak, küçülme aleti. Bununla görmüş olduğun gibi öyle küçüldüm.
A! <chuckles> Dur bekle, senin üstünde zıplamayı deneyeceğim.
Aa!
<chuckles>
Ya Gökçe bırak beni ya. Manyak mısın? Zıplama bak. Ben karınca gibi bir şeyim zaten. Eğer zıplarsan üstümde bir anda toz gibi ezilirim.
İyi, tamam tamam, hadi bana da ver şu şeyi de ben de küçüleyim.
Tamam. Al bakalım sen de. Verdim sana.
Teşekkür ederim. O zaman hazırsan tuşa basıyorum. 1, 2 ve 3. A! Vay canına, her şey kocaman oldu.
<laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi beni takip et. Şimdi Tombiş'ten çok fena intikam alacağım. Hadi gel takip et beni Gökçe. Sırtımıza taktığımız jetpack sayesinde havada uçabiliyoruz. Şuna bak sen, kızlarla nasıl da parti yapıyor ya.
Uy kızlar, sizi yiyeyim yiyeyim ben. Aşkı olayım benim.
Ya Tombiş gerçekten de çok komiksin. Ay evet Tombiş ya çok komiksin ya.
Merak etmeyin aslanım. Birazdan yukarı çıkacağız. Sizlere çok güzel ziyafet bir sofra hazırladım, biliyor musunuz?
Ya Tombiş sen yemek yapmayı nereden öğrendin? Evet Tombiş sen yemek yapabiliyor muydun ya?
Ya tabii ki de yapabiliyorum. Hatta Gürol amcayla Gökçe ablaya bile yemekleri ben yapıyorum. Onlar beceriksiz teki be.
Ya, yalancıya bak, daha yumurta kırmayı bilmiyor. 2 yumurta kır desem eli ayağına dolaşır.
Evet ya, bizim hakkımızda ileri geri konuşuyor. Pislik Tombiş seni. Gökçe ben gerçekten çok sinirlenmeye başladım. Bu ne dedi biliyor musun? Duydun değil mi bunu? Yukarıda yemekler var dedi. Hadi gel gidip yemekleri trolleyelim.
A! Bu çok iyi bir fikir. Hadi uç o zaman yukarı doğru.
Tamam hadi gidelim gidelim bakalım.
Oy kızlar, hadi bakalım dans ediyoruz havuzda parti. Dans oğlu dans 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 dans.
Tombiş çok komiksin ya. Tombiş aşkım benim.
Şuna bak ya, şuna bak ya. Geldim Gökçe, geldim geldim. Hadi bakalım.
Evet, gel gel.
Şöyle kapıyı kapatalım ki anlamasınlar. Şimdi tekrardan şöyle büyüyelim. Hop işte oldu.
O, buradayım.
Ulan. Hah.
Hemen altında. Heh, tamamdır.
Verdim sana. O tuşa bas ve büyü.
Ah, vay canına. Ay, büyük olmak çok güzel. Ziyafet nerede acaba? A, orada galiba.
Ziyafet. Aa evet, burada Gökçe ziyafet. Oy şuna bak sen. Tombiş evde bir gidip yani bardağı bile kaldırmıyor masadan. Ama burada kızlara gelince koskocaman güzel bir sofra hazırlamış ya.
Vay canına, ben Tombiş'in böyle yemek yapabildiğini bilmiyordum. Bana bilmiyorum demişti sırf yapmamak için.
Evet, üşengeç Tombiş ama bugün intikam günü. Şimdi Gökçe ne yapacağız biliyor musun? Bunların hepsini kır bakalım. Bütün yemekleri kır kır kır. Tamamdır.
Tamam.
Yemekleri kırdım. Şimdi ise Gökçe bak elimde ne var? Kaka yemeği. <laughs>
A! Bunları mı koyacağız? Vay canına, bu çok iyi.
Evet, her yere bunları koyacağız. Bu kızlar bunu görünce diyecek ki Tombiş sen bize kakayı mı layık gördün diyecek ve Tombiş'e arası bozulacak. Şöyle her yere koyalım bakalım.
<chuckles>
Oh oh, tamamdır koyduk. Nasıl oldu?
Vay canına.
Bence çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu. Bir de Gürol şu eve baksana. İnanılmaz iyi değil mi ya?
Evet ya, Tombiş'e bak sen. Zengin kızları bulmuş takılıyor valla. <laughs>
Harbiden öyle. <chuckles> Neyse gelsinler de bir an önce şunları yediklerini göreyim.
Hadi gel bakalım aslayım.
<chuckles>
Beraber yemek vakti.
Geliyorum Tombiş. Ay karnım kazındı ya.
Gökçe hemen küçül, çabuk küçül hemen. Ha, aletler sende olacaktı, hemen küçül de bana ver.
Tamam, tamam. Küçüldüm. Al bakalım hemen hızlıca giy şunu.
Tamam hemen alayım ben de. Hop işte bu, küçüldüm.
Hadi bakalım aslayım. İşte yemek burada.
Tombiş bu da ne ya?
Bu da ne?
Yemekler? Yemekler nerede?
Ya Tombiş bu ne? Çok kötü kokuyor burası. Bir dakika, bunlar bir kaka. Hem de tabakta kaka. Tombiş yemek derken sen bize kaka mı verecektin?
Ay aşkım, vallahi yemek vermeyecektim. Bunları başka bir şey koymuş.
Tombiş kim koyacak senden başka? Allah belanı vermesin, bize kakayı mı layık görüyorsun sen?
<laughs>
Ya şunlara bak, delirdiler resmen. Hemen arkandayım. Baksana delirdiler, görüyor musun?
Evet, nasıl da delirdiler. <laughs> Arası bozuluyor, güzel güzel. Bana Tombiş'in ihanetinin intikamını alıyorum Gökçe.
Ya Tombiş ya, iğrençsin gerçekten.
Evet, çok iyi.
Şunları kaldır hemen.
Oley, tamam aşkım, bir dakika düşmeyin benimle. Hemen bunları kaldırıyorum, hemen kaldırıyorum aşkım benim.
Gürol, Gürol bunlar kesin dolaptan yeni yemekler alacak.
Efendim Gökçe.
Hemen dolaba gidelim. Onların da acı biber bulup acı biberle süsleyelim. Ne dersin?
Aa evet, çok mantıklı ama dolap molap nerede ya?
Merak etmeyin aslanım benim. Ben size şimdi çok güzel yemek hazırladım. Onlar da üst katta. Hemen şurayı temizleyip üst kattaki yemeğe gideceğiz, tamam mı?
Tombiş bizi aç bırakmayacağını biliyorduk.
Aa, üst kattaymış Gökçe, öğrendik. Hadi gel bakalım.
İşte bu harika.
Hemen şöyle üst kata çıkalım bakalım. Ulan ev ne kadar da büyük böyle ya. Çık çık çık, bir türlü bitmiyor Gökçe.
O, evet ve birazcık da biz küçüğüz sanırım. Mutfak, mutfak nerede? Dur bekle, büyüme aletiyle hemen büyüyorum ve işte bu.
Tamam. Şimdi sen bana ver büyüme aletini.
Al bakalım, hadi hemen büyü. Ben de mutfağı araştırayım.
Tamam. Büyüdüm. Yemekler burada. Tombiş'in bahsettiği yemekler burada olması lazım. Şunlara bak Gökçe. Ah, mutfağı buldum. İşte mutfak burada. Gel bakalım. Ta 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 ta. Mutfak burası. Buzdolabı burası. Aa, Gökçe, acı biber var dolapta. Buldum acı biberi.
Yaşasın, ben de buldum. Hemen şöyle elime aldım. İşte bu. Hadi bakalım onlara acı biberler koyalım.
Hadi çabuk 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 çabuk. <laughs> Hemen şöyle hepsine acı biber koyalım. Hepsine acı biber koyalım. Bir tanesini bunu koyalım. Diğerini de buna koyalım. Oy, şu acı biberin renklerine bak Gökçe, kıpkırmızı.
Gürol elimle tutunca elim bile yandı. Sen düşün yani. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol bakalım.
Tamam tamam, hemen hızlı ol. Tombiş her an buraya gelebilir. O yüzden şöyle bütün yemekler acı biberi koyalım. Ah, arkada da masa var Gökçe. Gidelim onları da koyalım. Ne olur ne olmaz. Yani birbirinden yemeseler de şöyle hepsini koyalım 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 koyalım.
Aynen aynen. Hadi bakalım. İşte bu çok güzel oldu.
Ben bütün acı biberleri yedim, attım Gökçe. Elimde hiçbir acı biber kalmadı.
Benim son bir tane kaldı ve şöyle attıktan sonra işte bu bitti.
Hadi bakalım aşağıyım. Temizlediğime göre yukarı yemeğe çıkabiliriz.
Oh be, karnım çok acıkmıştı.
Gökçe hemen küçülüyorum. Şöyle hop küçüldüm. Al bakalım şu aleti.
Aleti ver. Tamam tamam hemen aldım şu şekilde ve artık küçüldüm.
Tamamdır. Ah, geldiler Gökçe. Şu masanın altına gir bakalım. Bizi görmesinler. Aa, oradalar.
Tamamdır.
Ya Tombiş, buraya da yemek hazırlamışsın.
Size söylemiştim aşklarım benim. Ufak bir teknik aksaklık çıktı. O yüzden yani kakadan direkt kusura bakmayın. Ama bu yemekler öyle bir güzel ki. Çok güzel yemek.
Ay yemek için sabırsızlanıyorum. Ben de, ben de ya. O zaman tadına bakıyorum ben. Nem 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 nem. Nem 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 ben de bakıyorum.
Ne? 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 Aa, yanıyorum. Aa, bu yemek çok acı.
Aa, Tombiş, bu yemeği ne koydun sen? Alev çıkıyor ağzımdan. Ha, ben de yanıyorum ben de.
<laughs>
<chuckles> Gürol ağızları o kadar yandı ki şimdi kesin havuza atlarlar var ya, inanılmaz kötü yandı.
Evet ya, baksana şunlara.
Ya yürüyün yürüyün çabuk havuza.
Aa, yanıyorum.
O <chuckles> Havuza indiler.
<laughs>
A, Gürol bu ne görüyor musun?
O ne Gökçe?
Bu bir kova. Hatta bu da bir kova. Bunların ikisi de senin çünkü benim tuvaletim yok. Ama kesin senin çişin vardır. Şimdi o kovaların çişini yaptı. Havuzu çişle süsleyelim. <chuckles>
Oo, evet evet, Tombiş'in hatta tam arkasına koyalım ki Tombiş altına çiş yapmış gibi olsun.
A, evet bu çok mantıklı.
<laughs>
Hadi bakalım işe şunlara.
Vallahi Gökçe bugün aynı aklına çok fena şeytanlıklar geliyor. Seni tebrik ederim. <laughs>
Rica ederim. Biraz fazla trollendim şu aralar. Neyse arkamı döndüm, hızlı ol.
Tamam sen arkanı dön, ben de çişimi yapayım o sırada. Şöyle yapıyorum, bekle az kaldı. Yaptım Gökçe çişimi ama birazcık kovadan taştı. <laughs>
İyi, ben ona hayatta dokunmam. Al şunu.
Tamam hadi gel beni takip et. Şimdi havuza inelim. Bunlar havuza yüzüyorken Tombiş'in tam altına çişi koyalım. Ondan sonra Gökçe kızlar da onun altına yapmış zannetsin. Artık herhalde bir zahmet Tombiş'ten iğrenirler ya. Ben öyle zannediyorum.
Bence de iğrenirler. Kim olsa iğrenir. Şuna baksana çok kötü kokuyor. Kokusu buraya geldi çişinin. Iyy, Gürol iğrençsin.
Ya sensin iğrenç olan. Bir kere iğrenç değil, çiş yapmak normal bir şey, tamam mı?
Hımm.
Ah, havuza yüzüyorlar.
Oh kızlar. Vallahi yani rahatladım. Ağzım rahatladı.
Ya Tombiş neden o kadar acı biber koydun yemeklere? Az kalsın dilim kopacak zannettim. Ay sen ne zannediyorsun kızım? Bir de bunun çıkışı var. Kakamızı nasıl yapacağız biz? Ay daha o var. Evet doğru söylüyorsun turuncu.
Merak etmeyin kızlar ya. Of, ne güzel şey yemek yapmışım. Hey kızlar birazcık benden uzak dursanız ya.
Neden Tombiş?
Birazdan bekle geleceğim. Ufak bir işim var da.
Ha, tamam uzakta duruyoruz.
Şöyle oturayım da birazcık ya.
Ah, Tombiş osuruyor Gökçe, gel gel çabuk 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 çabuk.
A, tam zamanı.
Şöyle gidelim bakalım tam da altına doğru. Iy, osurdu Gökçe, çok kötü osurdu.
Harbiden çok kötü koktu.
<coughs> Vallahi ben de zehirleneceğim.
Zehirleneceğim şimdi.
Tamam, tam da şöyle altına koyalım çişi. İşte oldu.
Aa, Tombiş altına çiş yaptı. Oy, oy çiş mi? Aşkım ben çiş yapmadım.
Sen o yüzden mi bizden uzak duruyor diyordun? Ay Tombiş altına çiş yapıyor, bu yaşta çiş yapıyor altına.
Hayır kızlar durun, valla ben çiş yapmadım.
<laughs>
<chuckles> Şuna baksana Rezil oldu rezil. Ben bile utandım izlerken. <chuckles>
Vallahi ben bile utandım. İyi, iki tane kızın önünde çişini yapmış gibi oldu.
Tombiş uzak dur benden, iğrenç, her yerim çiş oldu ya. Of Tombiş, benim de her yerim çiş oldu, ne yapacağım ben?
Kızlar tamam merak etmeyin. Hadi gelin bakalım hep beraber duş alalım tamam mı?
Bence de duş alalım. Yoksa yani böyle pis kokacağım.
Ya tamam kızlar tamam ya.
<laughs> Gökçe hadi gel gel, yine gidelim bunların yanına. Bunlar şimdi ne yapacaklar biliyor musun? Duş alacaklar ya. Bak elinde bir tane daha çiş kovası var. İkisine de çişimi yaptım.
A!
Oraya da dökeceğim çişi.
Iy, tamam tamam. Bir de bana şeytan dersin. Asıl senin aklına çok fena şeyler geliyor. <chuckles>
<laughs> Hadi gel bakalım yukarı doğru çıkalım. Ay ne kadar eğlenceli ya. Şu an var ya o kadar çok keyif alıyorum ki şu trollden. Başka hiçbir şeyden alamam yani. Şimdi
Vallahi ben de keyif alıyorum. Hıh, neredeler bakalım?
bunlar nerede? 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 Burası mı tuvalet? Ah Gökçe jacuzzi'deler. Şuna bak.
Heh kızlar tamam.
O!
Burada ne güzel yıkanıyoruz siz. Bir sıkıntı kalmadı değil mi?
Evet tamam Tombiş ama bir daha çişini yapma. Evet Tombiş, yapma bir daha çişini.
Ah Gökçe ne yapacağım biliyor musun çişi koymadan önce? Onların fotoğrafını gizlice çekeceğim.
A, evet, böylece çok korkarlar.
Evet şöyle fotoğraflarını çekelim. İşte bu. Tamam, bir tanesinin fotoğrafını çektim. Bak elimde görmüş olduğun gibi. Şimdi şöyle yaklaşacağım yaklaşacağım, bir tane daha çekeceğim. Evde hayalet varmış gibi olacak. Şöyle bir tane daha çekelim. Hop çektim. İşte bu. Şimdi Gökçe bu fotoğrafları tam kapının önüne koyacağım. Bunlar çıkarken görecekler. Şöyle işte fotoğraflar burada. Hadi gel bakalım.
Tamamdır.
Şimdi çişi de şöyle tam üstüne doğru koyacağım. Hemen şu yukarı doğru çıkalım. Şöyle hop koyalım. Allah Allah, çişin içine girdim.
Ay! Ay, çok kötü.
Aa, bu da ne?
Ay Tombiş yine çişini yaptı. Ya beni alın buradan kızlar.
Aşkım ben çişimi yapmadım.
Ya Tombiş iğrençsin burada bari çişini yapmaya. Ben gidiyorum bu evden. Gidiyorum.
Aşkım dur gitme. Gitme. He? Bir dakika. Bu fotoğraflar da ne böyle ya? Birisi bizim fotoğrafımızı çekmiş.
Tombiş nasıl yani? Demin duş alırken kimse yoktu etrafımızda.
Evet aşkım kimse yoktu. Şunlara bak.
Aa, bu evde cin var Tombiş, ruhlar var. Kaç evden.
Kaçın aşkım evden kaçın, evde cinler var. Olamaz.
Aa, yardım edin.
<laughs>
Gürol, bu troll efsane olmadı mı? Hayatımda yaptığım en iyi troll bu olabilir.
Evet kızlar nasıl da kaçtı. Onların havuz partisini nasıl da bozdum ama Gökçe ya, gördün mü? Beni ektiği için ben de onu fena trolledim.
Gerçekten var ya senden korkulur. Hakikaten bu çok fena bir trolldü.
Gökçe bunlar evden gittiğine göre koskoca ev bize kaldı. Ne dersin? Sen de bir parti yapmasak mı?
A! Ay, bence kesin yapmalıyız. Hatta dolapta kocaman bir pasta görmüştüm. Aklım hâlâ onda valla.
Tamam o zaman ben büyüdüm tekrardan. Al bakalım sen de şunu, sen de büyü. Tommy şimdi izle beni. Buradaki trambolinden havuza atlayacağım.
He, anca gidip bu nereden şişen? Yoksa gidip yukarıdaki trambolinen atlasın he.
Yukarıdaki trambolinden mi? Hani bakayım. Atlarım.
He, kesin atlarsın. Korkak Tavuk atlayamaz ki, atlayamaz ki.
Atlarım Tombiş, atlarım.
Sen korkak bir tavuksun, atlayamazsın. Yiyorsa atla bakalım oradan.
Atlayacağım, göreceksin, atlayacağım. Ben önce korkak tavuk değilim senin gibi, tamam mı? Şişko Tombiş. Görürsün şimdi bak nasıl da atlayacağım.
He, hadi atla bakalım yiyorsa atla hadi.
Aa, arkadaşlar vallahi burası bayağı bir yüksekmiş. Atlayacağım, atlayacağım.
Atla diyorsa atla atla.
Tamam atlayacağım, sus artık ya. Arkadaşlar Tombiş'i kendimi kanıtlamam lazım. Korkmamam lazım. Neyse zıplamaya başlıyorum Tombiş. Şöyle zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Aa, aa, aa.
<laughs> Kayı gibi bağırdı, kayı gibi.
Ya kadın gibi ne bağıracağım? Yürü git buradan Tombiş. Korkmadım ki, bak atladım işte, gördün mü?
He, korkak tavuk, korkak tavuk.
Ya ben korkak falan tavuk değilim. Git buradan, git buradan.
Neyse sonra yüz bakalım kendi başına. He.
Konuşma benimle Tombiş, konuşma benimle. Ben şöyle arkadaşlar burada yüzeceğim birazcık. Oo şöyle vallahi ya. Havalar çok sıcak, çalışkan ailesi gerçekten. Arkadaşlar siz hangi ilde oturuyorsunuz, yorumlara yazın. Vallahi arkadaşlar ben İstanbul'dayım. İstanbul çok sıcak ya gerçekten.
O ne Gökçe abla? Gökçe abla! Karnım acıktı benim. Gökçe abla uyan!
Ya Tombiş ya. Of, ne istiyorsun? Git güneşleniyorum ya. Karnın acıktıysa git dolaptan al.
Ya ay, benim karnım acıktı, hadi yemek yap bana.
Tombiş çocuk musun sen? Hazırladım oraya, git al bir şeyler.
Bak bak çocuk gibi ya. Tombiş sen kaç yaşına geldin hala Gökçe mi sana yemek yapsın?
Ya bana ne, yemek yapın bana ya.
Tombiş artık kendi yemeğini kendin yapmak zorundasın, tamam mı?
İyi tamam be, gidiyorum dolapta ne varsa yiyorum ben.
Hadi git, zaten her şeyi yiyorsun, <laughs> Allah Allah. Oo burada şezlong var. Gökçe artık ben burada güneşleneceğim vallahi. Şöyle bronzlaşayım birazcık ya.
Evet, güneşten D vitamini alırsın. Çok önemli güneş.
Aa şöyle iyice güneş vursun bakalım.
Oo çok güzel bir şey buldum. Kırmızı bir şey Gökçe abla. Baksana şuna.
Tombiş yeme onu, biber o.
Tombiş hayır.
Nyam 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 nyam. He? He? Aa, yanıyorum! Yanıyorum!
Allah Tombiş yanıyor.
Tombiş, Tombiş, Tombiş havuza atla.
Tombiş yanıyor. Tombiş niye biber yedin? Vah Tombiş aşağı atla, aşağı atla.
He, o ne? Yandım anam, yandım!
Ya Tombiş manyak mısın sen? Niye biberi yiyorsun ya?
Aa, ağaç yanıyor!
Hayır hayır ağaç yanıyor.
Tombiş Allah seni ne yapmasın?
Tombiş Tombiş yangın çıkardı.
Gürol söndürmemiz lazım.
Tombiş yangın çıkardı. Çabuk çabuk Gökçe onu söndür. Git içeride su mu getir, kova getir, bir şey getir çabuk.
Getiriyorum, getiriyorum.
Allah senin belanı vermesin Tombiş ya, biber yedin. Ağacı yaktın Tombiş, ağacımız yandı. Öf öf öf, şunu söndür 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 söndür, şunu söndür. Arkadaşlar olamaz ya, ağacımız gitti ya Tombiş.
Ben bir şey yapmadım. Valla bu şey benden değil. Neyse ben odaya gidiyorum bilgisayar oynamaya.
Gel lan buraya, gel buraya. Arkadaşlar Tombiş acı biberi yedi. Şuna baksanıza, bütün ağacımı yaktı benim ya.
Gürol, Gürol yakala.
Ver bana, ver bana. Hemen arkadaşlar ağacı söndürmemiz lazım. Şöyle şunu kıralım bakalım. Şunu da şöyle, şunu da şöyle kıralım. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıp ağacı söndüreceğim, ağacı söndüreceğim.
Oo, gitti ağacımız.
Hayır hayır, gitmedi gitmedi gitmedi. Şöyle oh, koyalım bakalım. Bakayım söndü mü? Aa, söndü. Ağacımız söndü Gökçe. Şuraları da şöyle söndürelim bakalım.
Oh be, yaşasın.
Şöyle şöyle suyu geri alalım. Bak ağacımız söndü. Ama ağacın yaprağı kalmadı.
Tombiş ya, seni mahvedeceğim ben bu ağacı. Çok fena büyütmüştüm. Çok iyi baktım ben buna.
Of ya arkadaşlar ya, ağacımız gitti ya. Of ya. <laughs> Hepsi Tombiş yüzünden. Hepsi Tombiş yüzünden.
Allah kovalama beni.
Gel buraya, mahvedeceğim seni.
Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya, kaçamazsın.
Kapı gittim. Kaçamazsın ki, kapı kilitli.
Tombiş kapıyı aç, kırarım kapıyı. Lan bekle lan. Topunla kapıyı kıracağım şimdi. Çık oradan Gökçe, çık oradan. Şimdi çok hızlı vuracağım ve kapıyı kıracağım. 3, 2, 1. Hop al bakalım. Aa, açılmadı lan kapı.
Kapıyı tutuyorum enayi, açamazsın ki.
Bak bak bir de bana ne diyor. Aç kapıyı, kapıyı aç.
Ha?
Aa, kapı çaldı Gökçe. Kim çalıyor acaba? Kim geldi?
Bilmiyorum, aç bakalım.
Aa, Miray.
Merhaba GÜROL, nasılsın?
Aa, kız hayranım, ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Şey diyecektim. Bakın yeni araba aldım, görüyorsunuz mu?
Oo, Gökçe baksana Miray yeni araba almış.
Çok güzelmiş Miray, güle güle kullan.
Teşekkür ederim Gökçe. Ben de şey diyecektim. Aa Tombiş, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun bakalım Miyaycığım? Dün niye McDonald's'a gelmedin? Seninle McDonald's'a gelecektim. Beraber sana baş başa McDonald's'ta romantik bir şekilde hamburger yiyecektik.
Tombiş, o benim kız hayranım ya. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, sadece beraber yemek yiyelim dedim.
<laughs> Çok komiksin gerçekten Tombiş. Neyse GÜROL, ben de yeni araba almıştım ya. Şey diyecektim. Hep beraber denize mi gitsek yeni arabamın şerefine, olur mu?
Aa, çok güzel olur. Ne diyorsun Gökçe, benim arabam da tamirdeydi hazır.
Bence de çok güzel olabilir. Olur, hadi gidelim o zaman.
Evet Miray ya, ben de araba bozuldu. Arabamı tamire verdim, denize gidemiyoruz. Bu sıcak havada yani havuzu yüzüp duruyorduk. Tombiş'e sağ olsun havuzu yaktı.
Aa yazık olmuş. Neyse benim arabam var nasıl olsa. Hadi gidelim bakalım. Hadi binin bakalım.
<laughs> Tamamdır, çok güzel. Arkadaşlar kız hayranımla şimdi denize gideceğiz.
Yaşasın.
Şöyle arka koltuğa bindim. Gel bakalım Gökçe sen yanıma. Tombiş sen de Miray'ın yanına otur.
Tamam da bakalım. Şöyle hadi Miyay bas bakalım gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Ya Tombiş ya.
Yollar senin hiç duyma. Hadi uçur beni burada.
Ya Tombiş, ne kadar güzel şarkı söylüyorsun.
Evet, ben rapçi Tombiş. Ben yakında şarkı çıkaracağım.
Ya ne şarkısı be Tombiş?
Çıkaracağım çıkaracağım. Sana ne?
Allah Allah ya. Boş boş konuşuyor Miray, onu sen takma.
A few moments later.
Oh be, sonunda denize geldik. Şu havaya baksanıza.
O ne? Deniz deniz deniz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Gökçe abla.
Çok güzel gerçekten.
Hoplik. Bye bye. Hoppa.
Tombiş dikkat et lütfen, çok derinlere gitme.
Tombiş. Tombiş dur bak, bolca ne yapıyorsun?
O ne? Ahtapot buldum. Yakalamadım. Yum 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 yum.
Oha Tombiş, ahtapotu mu yedin?
Oh, midem çok bayram ediyor. Bir dakika.
Tombiş çıkart dedim sana onu, çıkart çabuk.
Ahtapotu kustum.
Tombiş ahtapotu ne yapıyorsun ya? Yazık hayvana ya. Manyak mısın sen? Gidip ahtapotu yiyor Gökçe. Vallahi delirmiş bu ha. Şu hayvanı şöyle bırakalım da yemesin bir daha.
Tombiş yeme şöyle şeyler, gel şuraya dedim sana. Az sonra sana kek vereceğim ben uslu durursan.
Tek mi vereceksin sen bana?
Evet bak sana kek verecekmiş.
Evet.
Ay ahtapot çok tatlı, şuna baksanıza Gökçe.
Ahtapot attı mı?
Evet, gerçekten çok güzel. GÜROL sen de bize mangal yapsana. Çok acıktık.
Mangal mı yapayım? İyi tamam olur, bekleyin. Arabada kalmıştı malzemeler. Hemen gideyim arabadan malzemeleri alayım. Mangal malzemelerini. Tabağı, çanağı bir şey alıp geliyorum. Siz beni burada bekleyin. Gökçe Tombiş'e sahip çık bak.
Tamamdır.
Tombiş gidiyor denize menize giriyor tek başına. Dikkat et ona.
Tamam tamam hadi git getir sen.
Ben de gideyim de arabadan malzemeleri alayım. Tamamdır bakalım, malzemeleri aldım. Şimdi arkadaşlar bizim burayı piknik masamızı kurmamız gerekiyor. İlk önce arkadaşlar şöyle masamızı kuracağız. Tamamdır, masamızı kurduk. Ve şimdi arkadaşlar şöyle sandalyelerimizi koyuyoruz. Şöyle sandalyelerimizi koyalım.
GÜROL ya şu Tombiş'e bir şey söyle lütfen ya.
Tabaklarımızı şöyle koyalım.
Suda osurarak baloncuk çıkartmaya çalışıyor.
Ha, bak şimdi bak şimdi. Aa, gördün mü Miyay? Bak balon çıkıyorum. Bak şimdi ne yapacağım? Oy.
Çok komiksin Tombiş.
Ya. Iy.
Tombiş ne yapıyorsun sen?
Göğe amca yeni özellik yaptım kendime. Bak şimdi o şöyle baloncuk çıkıyorum kendim bak şimdi hop. Hop. Hop.
Ya Tombiş yapma artık, geç şunu ya.
Ya niye bağırıyorsun çocuğa GÜROL? Çok da komik değil mi? <laughs>
Yok komik değil, iğrenç bir kere.
Ya git lan sen ana biz burada Mia ablayla oyun oynuyoruz.
İyi hadi gidin oynayın siz bakalım.
Ya Tombiş ya.
Aşkım bak bakalım masa çok güzel olmuş değil mi? Şimdi o zaman mangalları yapmaya başlıyoruz.
Aa evet.
Şöyle arkadaşlar mangalımızı koyalım bakalım.
Bana da anlat lütfen. Nasıl yapıyorsun?
Şöyle.
Ben de öğrenmek istiyorum.
İlk önce Gökçe mangalımızı koyduk. Yani mangal şeyimizi, aletimizi. Sonra içine odun kömürlerimizi koyuyoruz. Ve sonra kömürleri şöyle güzelce yakıyoruz. Ta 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 ta. Bak mangalımız yanıyor şu anda.
Oo vay canına.
Ve sonra kebaplarımızı koyuyoruz. Evet yanlış duymadım. Bugün menüde kebap var. Kebap yiyeceğiz hepimiz.
Yaşasın. Çok acıktım GÜROL. Yüzmek beni çok acıktırıyor. Seni de öyle mi?
Vallahi ben de çok acıkıyorum ya. Oo mis gibi.
Oo, mis gibi kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor.
Tombiş yakacaksın popişini.
Tommy çık şuradan. Çık şuradan ya, popon yanacak sonra bağıracağım bana.
Ya ama çok güzel bak popomu sıçacağım bak şimdi çıkarım şöyle. Hop. Çıkamadım. Oh, popomu sıçıyorum Göğe amca bak. Oo. Aa, yandım yandım.
Aa, Allah seni cezanı vermesin Tombiş ya.
Oo canıma değilsin. Öyle poponu ısıtırsan öyle olur. Neyse iki tane kebap pişti arkadaşlar. Diğerlerini de şöyle pişmeye koyalım. Tamamdır. Hadi gelin bakalım. Kebaplarınız hazır. Miray, Tombiş. Gelin bak kebap koydum size.
Oo kebap. Al bakalım Göğe amca bak bu da buraya ahtapot koydum.
Ya Tombiş ahtapotu koyma şuraya. Koyma şu ahtapotu buraya. Gidip durma ya.
Tombiş yanacak hayvan ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Om yam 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 yam. Çok güzel çok güzel.
Hadi Miray sen de otur ye.
Yam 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 yam.
Ben daha sana da yerim.
Çok güzel gerçekten, ben çok beğendim.
Afiyet olsun. Oo diğer kebaplar da pişmiş. Gökçe kebaplarımız pişiyor aşkım.
Yaşasın pişsin artık çok acıktım.
Oha Tombiş yedin mi lan hepsini?
Oh. Doydum valla. Ben gidiyorum havuzu yüzmeye. Hadi gel bakalım ya yüzelim.
Hadi görüşürüz GÜROL, biz yüzüyoruz havuzda, oley.
Tombiş çok ileri gitme bak. Sonra bir şey olursa başına bir şey gelir. Hadi gel Gökçe biz yiyelim. Şöyle vereyim ben sana kebabını. Ben de şöyle oturayım şuraya.
Ben var ya kebaba bayılırım.
Ben yedim aşkım. Çok güzel olmuş ya. Oh doydu karnımda.
Eline sağlık, çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Noy amca bak balık balık nyam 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 balık koymuştum.
Lan balığı ne yaptı? Nereden buldun balığı?
Tuttum, ağzımla tuttum.
Evet GÜROL, Tombiş ağzına balık tuttu.
Ya Tombiş bu balığı geri koyalım, geri koyalım. Allah baba bak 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 hayvana can çekişiyor ya. Heh, hadi görüşürüz balıkçık.
Ya ne yapıyorsun, balık kaçtı. Onu yiyecektim ben.
Hayır Tombiş balığı yiyemezsin. Kebap yedin daha demin, doymadın mı?
Niye benim canım balık istiyor balık?
Tamam, yolda giderken alırız. Akşam yemeğini de balık yaparım. Ağlama artık. Aa, tamam. GÜROL getir şunun balığını, susmuyor yoksa.
Ya of Tombiş ya, tam balığını getiriyorum öyle çığırma. Bak nerede kaçmış balık. Gel gel Tombiş.
Vur balığıma.
Tamam be ağlama ağlama, tamam getiriyorum al bak balığı tuttum gördün mü?
Hey, ver bana balığımı ver, balığımı ver.
Tamam lan vereceğim, gel gel vereceğim. Al bak balığım burada.
Oo balık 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 balık. <laughs> Balık çık balık çık gel bakalım yam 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 yam.
Ya Gökçe bu oyun oynamıyor ki, yiyor bu balığı bu.
Evet yani ben de sevdiği için balığı istedi sandım. Meğerse yemek için istiyormuşsun.
Oh doydu karnım valla. Balığın tadı çok güzel ya, sana vereyim mi?
Yok teşekkür ederim, ben çiğ balık sevmiyorum Tombiş.
Valla ben çok seviyorum. <laughs> Neyse, ay gel seni beraber dondurma yemeye gidelim mi?
Olur hadi gel gidelim dondurma yemeye.
Hadi gel bakalım.
Tombiş nereye?
Dondurma yemeye gidiyoruz Göğe amca.
İyi tamam Tombiş bana da dondurma tamam mı? Çilekli olsun benimki. Gökçe sen neyini istiyorsun?
Benimki vanilyalı olsun.
Tamam devam ediyoruz biz, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Tombiş. Hadi gel Gökçe biz de azıcık şu ileri doğru yüzelim seninle baş başa olur mu? Hadi gel bakalım şöyle.
Tamam hadi gidelim.
Bak şu nefesimi tutacağım, nefesimi tutacağım. <gasps> Hop şöyle hop hadi.
Çık, çok derine gitme.
Gördün mü bak nasıl da nefesimi tuttum. Sen böyle nefesini tutabilir misin?
Tabii ki tutarım ben. En altına bile inerim istersen bir kere.
Tamam o zaman 3 deyince aynı anda iniyoruz. En son çıkan kazanır. Hadi 1, 2, 3 dal bakalım.
Aa, daldım.
<laughs> Arkadaşlar Gökçe'yi kandırdım, orada nefessiz kalsın. Neyse bakalım canım alem, biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şuna baksanıza arkadaşlar, Gökçe hala benim nefesimi tuttuğumu zannediyor, orada nefessiz tutuyor hala. <laughs> Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda giden video çıktı. Sola çıkan ve sağda çıkan video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla. Sola çıkan ve sağda çıkan video tıklayın canım alem. Tıklarsanız eğer inşallah dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Tıklayın tıkla tıkla.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ha?
Ya sen beni kandırdın, beni trolledin.
Aa! Hayır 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 kandırmadım.